T Y P İşkur İş İlanları, Yurtdışı İş İlanları YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşinize yarayacak paketleme iş ilanlarını İşkur'dan derledik ve size bu videoda sunuyoruz. Öne, özel bir haberdir. Arkadaşlar sonuna kadar dinlemenizi öneriyorum. Belki işinize yarar, evden para kazanırsınız arkadaşlar. Bunların arasında aylık beş bin T L civarı kazanç da var, on bin T L'ye yakın kazanç da var. Tamamen sizin çalışmanıza bağlı arkadaşlar. Türkiye genelinde bin beş yüz otuz iki paketleme işçisi alım yapılacağı açıklandı İşkur tarafından ve otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinden itibaren ilanlar içerisinde de evde paketleme işçisi alım yapılacağı gözüküyor. Tabii ki bu size birazdan vereceğim ilan linkinde bu anlık değişebiliyor arkadaşlar. Hani bir bakarsınız ilanlar ona çıkar, bir bakarsınız elliye çıkar, bir bakarsınız işte yediye iner gibi gibi ama sonuçta paketleme işçisi alımları devam ediyor, bilginiz olsun. Özellikle ev hanımlarının yoğun ilgi gösterdiği evde paketleme işi adeta bir meslek haline geldi. Aile bütçesinin ek gelir sağlamak ve evde çalışacak para kazanmak isteyenler bu fırsatı değerlendirsinler, bilginiz olsun. Şimdi linki de vereceğim size. Ayrıca İşkur'da yayınlanan bu ilanlara göre sadece evde paketleme işçisi değil, birçok fabrika, üretim merkezi ve iş yerleri de paketleme departmanında görev alacak yeni personel alımları da yapıyor arkadaşlar. Personel alımlarında genellikle on sekiz ile elli yaş arasında ve bay bayan adaylar arasında isteniyor. Herhangi bir K P S S şu bu şartı yok bu arada, bilginiz olsun. İşkur'un desteklediği evde paketleme işinde sabun, pak-, kıyafet paketleme, ütü paketi, nikah şekeri, tel toka, kulak çubuğu paketleme ve poşet katlama gibi işler yer alıyor arkadaşlar. İş ilanlarına her yaşta grubunda mezuniyet fark etmeksizin bay bayan herkes başvuru yapabilir. Bilginiz olsun. Evet, şimdi baş nasıl başvuru yapacaksınız onu da söyleyeyim. Evde paketleme işi yapmak isteyenler öncelikle en yakın İşkur şubelerine müracaat etmeleri gerekiyor ya da İşkur nokta gov nokta tr web sitesine üye olup oradan başvuru yapabilirsiniz. İşkur şubelerine giderek evde ek iş başvuru formunu doldurup yetkili aracılığıyla sisteme kayıt ediliyorsunuz. Adayların adres ve iletişim bilgileri de meslek danışmanı tarafından sisteme kayıt ediliyor. İşkur evde paketleme işi kaydı yapıldıktan sonra kişiye uygun evde paketleme işi geldiğinde cep telefonuna S M S ile bilgilendirme yapılıyor. Gönderilen S M S doğrultusunda kişi işe kabul edilenler arasında para kazanmaya başlıyor arkadaşlar. Bakın şurada şimdi mavi kısımda bu linki videonun altına ekledik. Direkt tıklayıp bu linkten başvuru yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarız bu videoyu izleyenler arasından muhakkak birileri de bu iş sahibi olsun diyoruz. Biz de memnun oluyoruz bu tarz şeylerde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bildirim de açın. seksen beş bin Sağlık Bakanlığı'nın seksen beş bin işçi alımı da eli kulağında gelmek üzere. O ilanı da kaçırmazsınız. Kanala abone olun arkadaşlar.